Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Sedat Peker yine konuşmaya başladı. Sedat Peker konuşmaya başlayınca birileri de çok tedirgin oluyor. Özellikle hükümet tarafından birileri. Tabii çoğu kişi için bir nevi eğlenceye döndü. Bakalım Sedat Peker ne diyecek? Bakalım Sedat Peker ne açıklayacak? Ya arkadaşlar, düştüğümüz duruma bakar mısınız? Bu e, yolsuzluk iddialarını araştırıp ortaya koyması gerekenler kimler bu ülkede? Daha doğrusu her demokratik ülkede savcılar değil mi? Savcılar. Savcılar ne yapıyor? Ha, savcılar Gülşen'in, şarkıcı Gülşen'in peşinde koşuyor. Savcılar Sezen Aksu'nun peşinde koşuyor. Savcılar gazeteci Sedef Kabaş'ın peşinde koşuyor. Ha, bunlara gelince iş... Ha, şimdi diyeceksiniz ki suç duyurusu yoktu bugüne kadar, artık var. Cemal Enginyurt Demokrat Parti'den çıktı, dedi ki ben suç duyurusunda bulunuyorum, Sedat Peker'in iddiaları araştırılsın. Dedi mi? Dedi. Herhangi bir savcı harekete geçti mi? Şu ana kadar bu kaydı sizler için yaptığım zamana kadar geçmedi. Bakalım geçecek mi? Yani geçerse çok şaşıracağım. Ama geçmesini de istiyorum bir yandan. Neden? Hani insan yargının bir şekilde azıcık, azıcık da olsa adalet dağıttığına inanmak istiyor. Ya bu şey konusunda, Gülşen konusunda Hakimler Savcılar Kuruma, Kurulu her şey yolundadır diye bir açıklama yaptı. Sonra ortaya çıktı ki Hakimler Savcılar Kurulu üyelerinin çoğunun haberi bile yok. Kurulun başkanı, Adalet Bakanı e, Sayın Bekir Bozdağ yapmış bu açıklamayı. E neden? E bak bir şekilde gösterecek, boş durmuyoruz efendim diyecek yani. Herhalde o yüzden. Yani neyse, gelelim konumuza. Şimdi son iddialar şöyle. Zehra Taşkesenlioğlu, AK Parti milletvekili. Ee, Serkan Taranoğlu, bu da e, Cumhurbaşkanlığı danışmanıymış. Ya Allah aşkına, o kadar çok sayıda danışman, baş danışman falan var ki tanımıyoruz çoğunu ya. Yani bu kadar senelik siyaset gazetecisiyim, çoğunu tanımıyorum, isimlerini falan bilmiyorum. O kadar çoklar. Ya o kadar çok kişi sebepleniyor sizin vergilerinizden. Bunun anlamı o. Bunun anlamı o. Çünkü gerçek anlamda danışmanlık yapan kişiler yok mu Cumhurbaşkanı'na? Var. Var. Yani şimdi Sezar'ın hakkını Sezar'a verelim. Gerçekten hani fikir danışılan, efendime söyleyeyim, e, görüşleri önem taşıyan, bir işe yarayan insanlar var orada Cumhurbaşkanlığında. Ama geri kalan çoğu çiftlik e, şeyinde. Hani çiftlik kıvamında. Neyse, konumuza dönelim. Bu kişilerin bir rüşvet çarkı kurduğunu öne sürüyor. Rüşvet çarkı. Ne yapılıyor? Efendime söyleyeyim işte e, burada ha şey de devreye giriyor. Bu Zehra Taşkesenlioğlu'nun kardeşi e, Ali Fuat Taşkesenlioğlu. Bu da eski Sermaye Piyasası Kurulu Başkanı.
Kendisi daha önce bu Fethullah Gülen grubundan diye tanınan birisi. Ve hatta bu konuda işte e, bayağı da önde gelen e, kişilerden olduğu söyleniyor. Sonra biliyorsunuz bunların bir kısmı hop saf değiştirdi. Bedellerini ödediler. Ne bedeller ödediklerini bilmiyorum. E, ama e, onlar en ateşli e, Fethullah Gülen düşmanı gibi görünmeye başladılar. Böyle şeyler tarih boyunca her ülkede olmuştur. Türkiye'de de oluyor. Ha iddia şu, yani Sedat Peker'in iddiası, savcılar araştırsın bulsun, belki de yalan söylüyor Sedat Peker, değil mi efendim? Yani sonuçta kendisi bir suç örgütü hükümlüsü. Yani savcılar araştırsın, desinler ki Sedat Peker yalan söylüyormuş. Bak gerçek öyle değilmiş. Gerçi bugüne kadar Sedat Peker'in söylediği çoğu şey gerçek çıktı biliyorsunuz. Yani o hani rüşvetle iş bağlayan gazeteciler filan, meslektaşlarımız, nerede onlar? İsimleri duyuluyor mu artık? Duyulmuyor. Değil mi? Bakalım şimdi kimlerin isimleri duyulmayacak? Çünkü burada bu e, şeylerin e, en son öne sürdüğü e, iddiaların içinde bazı gazetecilerin de isimleri geçiyor. Geçmiyor değil. Yani borsa manipülasyonu yaptıkları e, çerçevede. Yani onlar şey, bir en çok üstünde durduğu bir şey var. Mine Tozlu Sineren diye bir iş e, kadını, iş insanı. Ondan rüşvet istemişler ve hani yerine de getirmemişler gereklerini. Her neyse şeyde bu Zehra Taşkesenlioğlu işin bir kilit noktasında oluyor anladığım kadarıyla. Çünkü sermaye piyasası iddiaya göre sermaye piyasasına giden dosyaları işte zamanında bu Ali Fuat Taşkesenlioğlu kız kardeşine yönlendiriyor oraya. Peki onun adını en son ne zaman duyduk biz? Efendim onun adını da yine Sedat Peker e, sayesinde ve bir boşanma davası sayesinde duyduk. Zehra Taşkesenlioğlu iki bin on dokuz yılında Cumhurbaşkanımız Sayın Tayyip Erdoğan'ın ve o zamanki başbakanımız, son başbakan kendisi Binali Yıldırım'ın şehadetinde evlendiği Ünsal Ban'dan, iki bin on dokuzda evlendiği Ünsal Ban'dan boşanıyor. Boşanma davası açıyor ve yetmiş milyon lira da maddi manevi tazminat istiyor. Ünsal Ban da diyor ki, ki kendisi de AK Parti'den milletvekili olmaya çalışmış, işte olamamış, Türk Hava Yolları'na girmiş, oraya girmiş, buraya girmiş. Malum hikaye, her birinin birkaç maaşı var. Neyse e, diyor ki esas o iki buçuk milyon doların hesabını versin filan, şak diye mahkemeden hani şu ağır yolsuzluk iddialarına ses çıkarmayan yargı var ya, hemen orada harekete geçiyor. Boşanma haberlerine yayın yasağı. O yüzden ayrıntılarına giremiyoruz. Yayın yasağı getiriyor. Hatta yorumlarına bile yarın yayın yasağı getiriyor. Ya burada biz şeyi konuşmuyoruz ki Allah aşkına. O onu aldatmış mı, o ona ne demiş, özel hayatlarını konuşmuyoruz ki biz burada.
Milyon dolarları konuşuyoruz. Kimin parası onlar? Yani kimin parası kimden isteniyor? Milletin parası mı onlar? Yani yoksa birbirlerinin parası olsun, o da benim umurumda değil. Sizin de umurunuzda değil. Yani kendi kazanmış, kendi hesaplaşıyor dersiniz. Ama milletin parasıysa bu hepimizi ilgilendiriyor. O artık kamuyu ilgilendiren bir şey. Özel hayat o noktada sayılmaz. O noktada sayılmaz. Şimdi bu, burada iddialar var. Bu iddiaları acaba bir şey, ha tabii eski Kıyı Koruma Genel Müdürü mesela. O da bu rüşvet çarkının içinde olmakla suçlanıyor. Yani bunların arkadaşlar e, tamamı Adalet Kalkınma Partisi döneminde göreve gelmiş kişilerdir. Hatta bir kısmı Adalet Kalkınma Partisi döneminde olmakla kalmayıp on beş Temmuz iki bin on altı askeri darbe girişimi, hani arkasında Fethullah Gülenciler var ya, onun ondan sonra işe başlamış kişilerdir. Ya işte az önce bir savcıdan bahsettim. Ya savcı iki bin on sekizde mezun olmuş hukuk fakültesinden yirmili yaşlarında. Ortalığı nasıl karıştırıyor ama gösteriyor kendini Allah için. Bakarsınız seçimlerde ya AK Parti'den ya da Milliyetçi Hareket Partisi'nden milletvekili olabilir. Olmazsa bakarsınız ola ki AK Parti ya da Cumhur İttifakı seçimi kazanırsa bakarsınız bir hükümette bir görevi olur. Beştepe'de bir görevi olur. Kim bilir? Ee, şimdi buraya geldik. Yani tekrar edeyim içinde bulunduğumuz durumu, bu yolsuzluk iddiaları savcılar tarafından ortaya atılmıyor. Sedat Peker tarafından ortaya atılıyor. Şimdi burada ben bir başka boyutuna dikkat çekeceğim. Sedat Peker bir süredir hiç konuşmuyordu. Konuşturulmuyordu biliyorsunuz. O ne zaman oldu? Geçtiğimiz sene Haziran ayından itibaren böyle bir sessizlik dönemi yaşandı. Neden? Bunu kendisi de açıkladı. Dedi ki burada, yani Birleşik Arap Emirlikleri'nde yaşıyor. Birleşik Arap Emirlikleri benden susmamı istedi dedi. Neden? İki ülke arasındaki ilişkiler. Hani can güvenliği varmış, şey varmış filan gibi kılıflarda buna bulunabilir. Ama belli ki siyasi nedenlerle Birleşik Arap Emirlikleri dedi ki yapmayacaksın arkadaş. Ne video yapacaksın ne de Twitter'a, Twitter'dan yayın yapacaksın. Peki güzel. Ee, sonra ne oldu? Sonra bir baktık. on beş Temmuz'un arkasında olmakla suçlanan, onu finanse etmekle, para vermekle suçlanan Birleşik Arap Emirlikleri'nin Veliaht Prensi ki şimdi babası öldü, devlet başkanı oldu. Muhammed bin Zeyid. Muhammed bin Zeyid gerçekten bir Türk düşmanı. Hani öteden beri, sadece bu olaydan değil. Bunu da saklamıyor. Yani Arapların başına gelen her melanetten işte İngilizleri, Amerikalıları, onları bunları değil, Türkleri sorumlu tutan bir kişi.
Bununla gittik, kucaklaştık. Yani işte o önce istihbarat örgütleri, sonra o geldi, sonra biz gittik, kucaklaştık. Neden? Dedik ki ya bunlar yatırım yatırım şeyi anlaşması imzalandı. Yatırım kolaylığı anlaşması. Türkiye Varlık Fonu'na geldiler, baktılar. İşte Türk şirketlerinin kazandığı bazı ihaleler efendim iptal edildi, askıya alındı. Birleşik Arap Emirlikleri alacak, Dubai Holding fonu alacak filan diye böyle şeyler dolaştı. Hani ilişkiler düzeldi. Hani o elli beş milyar dolar gelmeye başladı ya, böyle büyük umutlar. O gelecek, ekonomi düzelecek, seçimi kazanacak iki bin yirmi üçte Adalet Kalkınma Partisi. Yani bu kurulan senaryo bu şekilde Ankara'da. Onun bir kısmını Birleşik Arap Emirlikleri'nden gelecek diye bekliyor hükümet aslında. Ama bir anda bir baktık, hop şeyler oldu, anlaşmalar imzalandı, kucaklaşmalar olundu. Sedat Peker konuşmaya başladı. Buradan şunu söylemiyorum. Sedat Peker Birleşik Arap Emirlikleri'nin işte kuklasıdır. O konuş dediği zaman konuşuyor, sus dediği zaman susuyor demiyorum. Ama önü açıldığı zaman, kapatılmadığı zaman her insan, siz de ben de daha çok konuşmak isteriz. Bu böyledir. Bu böyledir. Yani engellenmekle e, aleti olmak iki ayrı şeydir. İki ayrı kategoridir. Bunu, bunu böyle bilelim. E, ve sanki Birleşik Arap Emirlikleri, Katar, Suudi Arabistan, bu ülkeler hakikaten bunların mali sistemleri Amerika Birleşik Devletleri'nden son derece bağımsız. Onların isteklerine göre hareket etmiyorlar. Kendi başlarına böyle falan hareket ediyorlar. Böyle bir düşünce de var. Çok enteresan. Ama şimdi diyor ki e, Sedat Peker, esas diyor turbun büyüğü heybede. O öyle demiyor da Demirel'in, Süleyman Demirel'in lafıdır. Birden aklıma geldi. Turbun büyüğü heybede. Yani esas mallar daha sonra ortaya çıkacak diyor. Bakalım çıkacak mı? Şimdi pazar gününü işaret etmiş. Bakalım e, çıkacak mı? Çıkarsa ne çıkacak? Yoksa engellenecek mi ki bir daha? Engellenmesinin bedeli bir, bir şey olacak mı? Ya Allah aşkına bu memleketin savcıları, ya biraz oturduğunuz koltuğun hakimleri, biraz oturduğunuz koltuğun hakkını verin, biraz daha verin. Yani yargı adalet dağıtmıyorsa o zaman adaletin dağıtılması nerelere düşer? Bir onu düşünün. Ya biz düşünüyoruz, esas sizin düşünmeniz lazım. Çünkü adaletin yerine yargının adalet dağıtılması, dağıtmasıyla görevli olanlar sizlersiniz. Arkadaşlar, bugünlerin yarınları var. Düşünün, bugün uyguladığınız bu yanlış kararlar yarın bir gün başkalarına da uygulanır. Değil mi? Bunu böyle de düşünmek lazım. Ama yok. Bugünü kurtaralım kârdır diye düşünüyor bir kısmı belli. Ee, Bakalım Sedat Peker neler diyecek? Bakalım savcılar, hakimler neler yapacak? Bakalım ne yayın yasakları gelecek? Aman sanki yayın yasaklarını koydukları zaman hiçbir şey duyulmuyor. Böyle de arkaik, böyle de artık çağın gerisinde yaşayan kafalar. Ama biz elimizden geldiğince sizlerle bilgilerimizi paylaşmaya devam edeceğiz. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.